Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben ana kademe yönetim kurulumuza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, il genel meclis üyelerimize, belediye meclis üyelerimize, bizi bugün burada yalnız bırakmayan bütün gönül dostlarımıza, bütün arkadaşlarımıza, aileme, akrabalarıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyorum. Bugün benim açımdan çok güzel, mutlu bir gün. Arkadaşlar, bu benim kendi aldığım bir karar. Sakın yönetimimiz, diğer arkadaşlarımız, partimizle, başka insanlarla, hiç kimseyle bizim bir küskünlüğümüz, dargınlığımız, gönül kırgınlığımız yok. Bugün de yarın da ne gerekirse üstümüze bir şey düştüğü zaman biz göreve hazırız. Bugün görevi sizin huzurunuzda Başkanımız Gaffar Çelebi'ye devrediyorum. Bu benim için ayrı bir mutluluk arkadaşlar. Bundan sonra Gaffar Başkan'a da biz yardımcı olacağız, yanında yer alacağız, destekleyeceğiz, onu yalnız bırakmayacağız. Benim özellikle yönetimde, kadın kollarında, gençlik kollarında, herkeste. Daha önce bir yapıyorsak bundan sonra üç yapacağız arkadaşlar. Bize düşen, bize yatışan, bize sorumluluğumuz neyse onu yapmaya devam edeceğiz. Yani biraz da heyecanlıyım, hani <laughs> çok konuştum, şey yaptım ama bugün biraz farklı oluyor. Herkesten ben hakkını helal etmesini istiyorum. Bir yanlışım, bir kırgınlığım, bilmeden gönlünü kırdığım birileri varsa hakkını helal etsin. Ben ne yaptıysam partim için yaptım. Verdiğim kararlar beni bağlar. Ki bu sonuçta da ben hepiniz adına aldığım kararlarla birlikte biz milletvekilliğinde %70 gibi bir oy aldık. Cumhurbaşkanlığında %82 gibi bir oy aldık. 31 Mart mahalli seçimlerinde Kahta Belediyesi'ni 17 meclis üyesiyle aldık. İki beldemizi aldık ve İl Genel Meclisi'nde 5-0 yaptık. Bu başarı kolay kolay sağlanamayacak bir şey. AK Parti Kahta İlçe Teşkilatı olarak kadın kollarından, gençlik kollarından, ana kademesinden sizler siyasi tarihte bir zafer yazdınız. Kendi isimlerinizi tarihe yazdırdınız arkadaşlar. Bu gururu beraber bana yaşattığınız için ben hepinize bir daha teşekkür ediyorum. Bütün Kahta halkına bize güvendiği, inandığı için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Her şey Kahta için ben teşekkür ediyorum.
Ben de bugüne kadar Osman Başkan'ın görevi aldıktan sonra ve daha önceki dönemlerde de yönetimde olduğu süreçteki çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. AK Parti'de yenilenme, tazelenme her zaman olmuştur, olacaktır. Bundan sonra da görevi devralan Gaffar Başkanıma da hayırlı olsun. Osman Başkanım da zaten her zaman yanımızda ve beraber olacağız bundan sonraki süreçte. Ben teşekkür ediyorum tekrardan Osman Başkanım.
Teşkilatımızın kıymetli üyeleri, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Osman Başkanımıza başkanlıktan ziyade bizlere bir abilik yaptığı için hepinizin huzurunda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Nasıl ki bugüne kadar Osman Başkanım ve teşkilatımız olarak aldığı kararların arkasında yanında durduysak, Gaffar Başkanımızın da aynı şekilde arkasında ve yanında duracağımızı söylemek istiyorum. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Toplantımız hayırlı olsun inşallah.
Sayın Başkan, çok değerli AK Parti gönüldaşları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün değişik bir duygu yaşıyoruz. AK Parti sürekli yenilenen, genişleyen, yeri geldi mi görevi devredilen, sorumluluk alan böyle bir partiyiz. Allah'a şükür kurulduğundan bu yana sürekli iktidarda olan, sürekli oylarını arttıran, Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde sürekli gelişen bir parti. Sayın Başkanımız görev devraldığı gün hemen akabinde ciddi iki tane seçim yaşandı. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi, belediye başkanlığı seçimi, il genel meclis üyesi seçimi. Hepsinde de yüz akıyla çıktı. Ben bunun için Sayın Başkanıma ve ekibine candan teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de kendisine başarılar diliyorum. Aramızda, tekrar aramızda olacak. Görevi yeni devralan eski bir dostumuz Avukat Gaffar'a Bey'e de ben başarılar diliyorum. Eminim ki AK Parti ailesi her geçen gün büyüyecek, gelişecek ve başarılar imza atacak. Osman Başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm Sayın Başkanım, Kadın Kolları Başkanımız, abilerim, ablalarım. Ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mustafa abimin de dediği gibi gerçekten son bir yıllık süreçte Türkiye'nin ve memleketimizin en kritik iki seçimini Osman Başkanımızla atlattık. Ben başkanımıza şu ana kadar verdiği emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendisinin de ifade ettiği gibi bundan sonraki süreçte de fiilen ve fikren her zaman yanımızda olacağına inanıyorum. Osman Başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Görevi devralan Gaffar Başkanıma da başarılar diliyorum.
Selamünaleyküm.
Vedalar her zaman zor oluyor. Osman Başkan ile bizim uzun süren hem dostluğumuz hem arkadaşlığımız hem dava gönüldaşlığımız vardı. Osman Başkan uzun süre çalışmalarını başarılı bir şekilde devam ettirdi. Başarıların neticesinde de çok güzel sonuçlar elde ettik. Kahta'mıza yakışır bir şekilde hem belediye seçimleri hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerini ve bütün seçimleri güzel bir oy oranıyla kazandık. Bu çalışmalarından dolayı Osman Başkan'ın emeği çok fazla olduğundan dolayı kendisine sizin nazarınızda da teşekkür ediyorum. Osman Başkan teşkilatımıza katıldığı günden beri bütün maddi manevi bütün gücünü harcamış, çalışmış bir kardeşimiz. Ben kendisine bu anlamda her zaman teşekkür ettim. Şu aşamada da bize bu bayrağı devrettiği için ben kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Osman Başkan'ın desteklerini bundan sonra da ihtiyaç duyacağız. Kendisine bu anlamda da bize yardımcı olacağına inanıyoruz. Sizin gibi değerli dostlarımıza da kapımız her zaman açık. Kâhta Teşkilatı her zaman tarih yazmıştır. Osman Başkan döneminde de tarih yazdı. Bundan sonra da inşallah sizinle birlikte hepimiz tarih yazacağız. Siz buraya kadar yorduk, teşekkür ederiz. Osman Başkan'ı da eğer hakkı varsa bize helal etmesini talep ediyoruz. Bütün katılımınız için teşekkür ederim.